Merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni güncellemeyi inceliyoruz. Görünüşü çok güzel ve Labubular gelmiş. Ben Labubuları pek sevmiyorum ama siz seviyor musunuz Labubuları? Burada bir kutu var. Açacağım. on altı bin altmış altı, on altı elmas. Böyle bir üst. Bu pasta, bir pet bot. Ha, kutuymuş. <laughs> Bu arada iki yüzüncü seriye uğraş, ula-, ı-, ulaştım. Mutluyum. Şimdi öncelikle dükkanı inceleyeceğim ve sonrasında pet botu açarız. Ama özellikle şeyimi de almam lazım. Günlük hediyemi. Bir dakika. Evet. Şuna bakın. elli elmas aslında çok değil bu arada. Ben bu arada bu iki peti de alacağım. Çünkü zaten benim altınım birazcık fazla oldu. Birazcık. Sadece bir milyon, neredeyse iki milyon olacak işte. üç yüz bin kaldı. <laughs> İşte biraz fazla olduğu için belki kıyafeti de alabilirim. Saçı çok tatlı. Üstü de çok tatlı. Bunu alabilirim bu arada. Belki petlerden bir tanesini almam. Pasta bana verildi. Ay, yoldaşa bakın. Ünlü dans bir. Hediye var. Şapka. Alalım. Ücretsiz sonuçta yani. altı bin altın. Bu ne? Ha, moleza paketi. Okul stili. Burada güzel bir şey yapmış. Bu ne? Bebek ürünleri paketi. Ah. Saç çok tatlı. <laughs> O tapınak evi gelmiş ama çok fazla ya. Çok elmas bence. Petlerde bir değişiklik yok. Yani bu taraftaki Sadık Dostlar bölümündeki petlerde bir şey yok. Burada kutular, şu kutu gelmiş. Hard mod kutusu. Bir tane açayım.
Tablo gibi bir şey çıktı. Kötü çıktı. <laughs> Şimdi ödüllerimi alacağız. Öncelikle ücretsiz çarkı çevireceğim. Ben genellikle ikinci reklamlı çarkı çevirmiyorum. Çünkü gereksiz. Zaten içinden güzel bir şey çıkmıyor. <laughs> Labubu çantası var. Yalnız hepsinin yüzde bir çıkma şansı olması dışında hiçbir sorun yok. Şimdi ben bunu açayım. Reklamı izleyip geliyorum. İnşallah gelecek. iki bin beş yüz altın mı ya? Bunu mu verecektin? Şimdi teklifleri almak yerine öncelikle petbot'u açalım. İçinden ne çıkıyordu bakmadım. Bakayım. Aa, biraz kızdım. İçinden şimdi iki ayaklı oyuncak kedi çıkıyor. Bu bir gri kediye benziyor. Yalan söyleyemeyelim. Balon köpek, oyuncak kuş, konfeti tavşan, sevimli canavar. Yani bu da labubu. Sevimli canavar dediği de yani. En değerlisi labubuymuş. Olabilir mi? Bu aralar çok popüler, pop, popüler olduğu için olabilir. Günün sorusunu belirleyelim arkadaşlar. Bugünün sorusu ne olsun sizce? Günün sorusunu belirliyorum. Aa, çok tatlı görünüyor görünümü. Çok şeker görünüyor. Günün sorusunu şu belirliyorum. Siz labubuları seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Yorumlara bunu yazın. Şimdi ben bir <laughs> reklamları izleyip geleyim. Üç tane reklam izleyeceğim. Reklamları izledim. Açalım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Balon köpek veya balon kedi. Balon işte o, köpek veya kedi istemiyorum. Bir tane çirkin kedi var diye ama iki ayaklı gri kedi gibi olan olabilir. Bilmiyorum. İşte para, normal parayla satılanlar gelmesin ya. Ay! <laughs> Gelebilir dediğim de geldi. Bir dakika. Yaygın mıydı o? O.
Nerede ya? Yaygın mıydı o? Yaygın değilmiş. Ne ki? Dur bir bakayım iyice. Efsanevi değil. Heh, bu bu bu. Buldum buldum. Bu ne lan? Küp bu. <laughs> Bu parayla satılan mı? Yok değil. Tavşanmış. <laughs> Neyse ya. Çok da kötü dış çıkmadı bu arada. Ya balon köpek veya tavşan çıkmadı. Tavşan tatlı görünüyor yani. Ona bir şey demiyorum ama yani çok da gerekli değil. Şu kızı alsam mı acaba? Saçı çok tatlı falan. Kulakları da güzel. Kulaklıkları da güzel. Eteği de tatlı. Alabilirim. Şimdi o zaman kızı alacağım. Alacağım. Ve bir kombin yapalım diyorum. Evet. Alıyorum. Aldım. Çantamız, ayakkabılar, saç. Ben özellikle saçı çok sevdim. Kulaklık, etek ve üst. Şimdi hemen minik bir kombin değişikliği yapıyoruz. Aslında ben genellikle o kombinle durmayacağım bu arada. Çünkü benim ana kombinim bu. Şimdi o kombin için bu yüz daha uyumlu gibi geliyor. Çünkü yani <laughs> şunun yerine kaydedelim. Bence bu arada bu etekle üst daha uyumlu oldu. Çünkü diğeri çok karmaşık oluyordu. Bu kedicik yanımızda kalsın. Şimdi etrafı gezelim. Bakalım kim ne diyor, ne oluyor, ne bitiyor. Bakacağız şimdi. Bu arada bu görsel çok güzel olmuş. Burada ne çalıyor? Yine Happy Birthday mi çalıyor? Evet, Happy Birthday çalmaya devam ediyor. Şuradan bir uçalım. Aa, donut. Donutlar. Donutlar. Çok güzel görünüyor. <laughs> Buraya ne olmuş böyle, boşalmış burası. Yeni evin görünümü bu arada dışarıdan çok tatlı görünüyor ama keşke parayla gelseydi. Sky ne diyor bir bakalım. P K X D'nin altıncı yılı kutlamamıza hoş geldin. Hoş buldum kanka. <laughs> Bugün kutlama günü. Yok yav. Yarın farklı bir güncelleme geliyor arkadaşlar. Bugün kutlama günü. <laughs> Doğum günü partilerine bayılırım. Pasta, kurabiye, köfte, kola, patlamış mısır, atıştırmalıklar. Yemek yemeye bayılırım. Sen zaten yemek yemeye bayılıyorsun. Şeye, partiye değil. Admin ne diyor merak ettim. Bakalım. Mutlu yıllar bana. Ne kadar <laughs> mutlu yıllar sana, mutlu yıllar bana. Altıncı yılın kutlu olsun P K X'de. Ne kadar mükemmel bir cümle kurdu. Koltuklar güzelmiş. Lan ne oluyor? Ne kadar güzel oturuyorum. Burada da her yeri labubular sardı. Güncellemede o kadar da bir değişiklik yok ama bence gö- güzel görünüyor ve ayrıyetten ben çıkamıyor muyuz? Çıkam çıkamıyor muyuz? Ben hemen çıkacağım. <laughs> Çok merak ettim. Şuna bineyim. Yuhi. Süper halıya biniyoruz. Halı değil ama. Aa bak şey varmış o yüzden. Lan balığına ne olmuş ya? Burada kutu var. yedi yüz elli altın. Aa, sadece o kutudan mı güzel bir şey veriyormuş ya? Burada P K X'de altıncı yıllı pastası var. Bir labubu. Burada da bir labubu var. Hastanenin üzerinde bile labubu var. Her yerden labubu <laughs> var. Yeter labubu. Evet. Şimdi bu arada okul değişmiş. Şimdi etraf bence güzel görünüyor şimdi. Yalan söylemeyelim. Çok renkli görünüyor falan. Böyle. Güzel. Bu ne? Küp buldum. <laughs> Burada masaları okulun dışına taşımışlar galiba. Şimdi okulun içinde bir gezelim. Mükemmel olacak ha. Ben eskiden okulda takas yapıyordum. Takas yerini bilmiyorum çünkü. Buraya ne oldu? Aha. Okul, oha okul bayağı değişmiş. Hastane bölümü var. Sonra böyle çok fazla, oh oh oh. Her yer değişmiş. Abi bir sürü yer var. Burada ne oluyor ya? Büyü okulu mu yaptınız? Çok iyi bu arada. <laughs> Tam benlik. Evet, köpek ve kedi biyolojisi okuyor. Lan oyun mu bu? Kedi.
Manda. Ateş tilkisi. Tavuk, tavuğu tanımayacağım mı? <laughs> Tavuk en sevdiğim hayvan bu arada. Civciv de öyle. Ornitorenk. Bu bu. Bunda benim adım. Bu şeyin bende adı yer çekim botu bu. Çok eğlenceli bir oyun. Tek boynuzlu at mı midilli mi? Tek boynuzlu at. <laughs> Bu kalemun. Evet, hepsini bildim. Bu ne? on soruda on tanesini bildin. Hiçbir şey vermedi. <laughs> Tuvalet falan da var. Bu arada bayağı gelişmiş yani. Bayağı ama bayağı. Burada da var böyle, okul çok karmaşıklaşmış mı? Bana mı öyle gel? Basketbol sahası buraya nereye gidiyor? Futbola gidiyor. Abi bu ne? Çilekli süt. Dondurma. <laughs> Çok tuhaf gerçekten. Şimdi... <laughs> Neyse. Ay çok kastı şu anda. Tamam. Birazdan evin içini gezelim. Ama önce suyun altına bakacağım. Bir de burada pastalar var. Böyle. Şimdi ikinci sorumuz <laughs> geliyor. Sizin en sevdiğiniz pasta hangisi? Beşinci yıl dönümü pastası mı? Dördüncü yıl dönümü pastası mı? Sonra üçüncü yıl dönümü mü? İkinci mi? Bir mi? Yoksa şu anki altıncı yıl dönümü mü? Ama altıncı yıl dönümü onu buraya koymamışlar galiba. Evet, koymamışlar. Şimdi suyun altına bir girelim. Kek var. Bu ne? Bir tane daha kek var. Her zaman kek var. Orada kuş var galiba. Şu şey, petlerdeki kuş. Ben bir çıkabilir miyim <laughs> artık sudan? Tamam. Burası çok iyi. <laughs> Top veriyor. Buradan zıplanmıyor. Şuraya şöyle yapacağız. Ama girilmiyor. Aa, girdim. Aa, toplarla oynanıyor. Yihi. Arka plana burayı mı koysam böyle? <laughs> Şimdi onu düşünmeye başladık.
Bu ev dıştan acayip güzel görünüyor. Gerçekten. Küçük bir ayıcık. Hatta sarı. Bu arada en sevdiğim renk sarı. Evin içinde de böyle bir yer var. Çok güzel. Kaydırak var. Hep sarı top çıkıyor, mutluyum. Odaları çok fazla, hepsini gezemem. Buradan nereye gidiyoruz? Aa, kaydıraktan kaymak için çok iyi. Aa. Ama ben burada ne yapacağımı şaşırırdım açıkçası. Yani nereye ne? Ah, düştüm. Buradan da ha, buradan çıkayım direkt. <laughs> Niye o kadar uğraşıyoruz ki? Tıklayabilir miyim artık? Tıklanmıyor. Neyse. Bazılarında tıklanıyordu. Ben de böyle kayayım. Ne yapalım yani? Kaydım şu anda. Kaydım. Kaydım mı kay... Aa, top çıkarttım. Aha. Top çıkartabiliyoruz. Aa, toplar gidiyor geri. <laughs> Evet. Şimdi P K X D'nin bu güncellemesini ben çok sevdim. Çok da güzel görünüyor. Kötü değil yani. Evlerin orası bile çok güzel görünüyor ama yani çok da bir şey yok gibi. Şimdi mağazadan bir şeyler almaya başlayacağım. En nadide çıkanı labu... Of ya. En kötüsü bana çıkmış ya. Üf üf üf. En kötüsü bana çıkmış. Kırıldım. Neyse. Şimdi. Acaba yumurtadan alsam mı? Alacağım. Bir tane alacağım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Çıkmazsa çok kötü. Yıldönümün pastasını alalım. Hediye yollaşı almayacağım. Bu dans nasıl bir dans hiçbir fikrim yok. Alalım. Merak ettim. Bugün altınlarımı bitiriyorum. <laughs> Dans nerede? Burada. Bu nasıl bir... <laughs> Bir tane dans vardı, ona çok benziyor. Bir dakika.
Hatırlayamıyorum. Özellikle şu kısmı falan. Bu kısımları bir şey değil mi? Dans güzelmiş. İyi ki vermişim parayı. <laughs> Evet, benim main dansım bu oldu. Bir dakika ya. Ben bu pastayı aldım. <laughs> Neyse. Bunda ne vardı mesela bakalım. Çok kötü şeyler varmış. <laughs> Geçelim. Evlere bakalım. Kıyafetlere geçtik. Son moda dans diye bir şey var. Güzel değildir diye düşünüyorum. Ama bir dakika. Son moda dans diyorsa mesela ne olabilir? Tahmin edemiyorum. Ama şimdi şey yapacağım. Şuraya bir bakmak istiyorum. Benim yürüyüşüm niye bozuluyor ya? Böyle ben bu yürüyüşü sevmiyorum arkadaşlar. Bu daha güzel geliyor, bir dakika. Bu daha güzel geliyor mesela böyle layla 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 altı yaşındayım ve ehliyetsiz araba kullanıyorum. <laughs> Şimdi buradan bakalım. Öyle bir dans yok. <laughs> Belki ilerleyen zamanlarda öyle bir dans almam al, al, alabilirim. Ama çok belki, yani çok belki. Başka bir şey buradan açabileceğim veya alacağım bir şey yok. Şimdi ben yine <laughs> reklam izleyip geliyorum. Birazcık izlemeye üşendim. O yüzden birini izlemedim. Şimdi açacağım. <sighs> İnşallah ama inşallah güzel bir şey çıkar. Yine mi aynısı? Bıktık ya. <laughs> Yeter. Tamam. Sorun yok. Takas isteklerini kabul ediyorum. Bakalım. Balon köpek. Konfeti tavşan. Ne istiyor? Onu anlamadım. Ben de bir tane şey koy. Gri kedi kanka bu. Al sana gri kedi. Ne? Ben kabulüm. <laughs> Mükemmel mükemmel. Oo, labubu çıkmış ablamıza. Adamın adı Kaykaycı Bulduk. Tamam. Labubu. Diyeyim ki e, hangi sadık dostu istiyorsun?
Keşke mesela şöyle olsaydı. Labubuların çeşitleri falan var ya. İki. Çeşitleri falan var ya, böyle mesela aynı bir kutuda değil de ayrı bir kutuda çeşitleriyle beraber gelseydi. Mesela o kutuda diyelim ki yüz elmas olsaydı, onu açtığında rastgele bir şey çıksaydı. Labubu ama. Yani mantıklı mı? Almazdım ben ama. İki tane ne istiyorsun? Ay yazamıyorum. Heh. Sıfır sıfır. İki bir küçücük ayıcık varmış. Aynen kanka. <laughs> Aynen. İki tane labubu mu vereceksin? Oğlum sende kaç tane labubu var? Ama iki tane ayıcık verilmez buna. Hiç vermem. Mesela Watchful versem ikisini versin. Zaten üç tane var. Watchful vereyim, ikisini alayım. Ayrı. Şimdi ne yapsak mesela? Yoldaşı almayı düşünmüyorum. Yoldaş kötü bence. Görünmüyor. Yani güzel görünmüyor. Evet, ben zaten yoldaş takmıyorum. Öyle bir şey yok yani. Başka yapabileceğim bir şeye bakacağım. Şimdi bu labubu o kadar mı değerli yani? Ben o kadar değerli olduğunu düşünmüyorum bu arada. Diğerlerine göre evet değerli. Fakat o kadar da değerli değil. Mesela fıstık ayıcığı bile bu kadar değer görmedi bu arada. O zaman bu videonun da sonuna gelelim. Günün sorusunu, siz labubuları seviyor musunuz? Veya bu dansı bilen var mı? Adını hatırlayamıyorum ama bu gerçekten bir danstı. Özellikle de şu kısımlardan belli. Bu, bu ve burası falan çok belli oluyor. Bu böyle Ama pek hatırlamıyorum. Görüşürüz arkadaşlar.